Ölüm sana geldiğinde karşısına önce ben çıkacağım. Ölsem de seni koruyacağım Rajeev.
Bakışmayı kesin artık. Peder geldi. Tören başlayacak.
Birkaç gün önce öylesine evlendik. Ama bugün Pari'yi gerçekten karım olarak kabul ediyorum.
Affedersin Sancu.
Sen affet Neeti.
Niye özür diliyorsun? Ben özür dilerim. Kızma lütfen. Uçuş yüzünden geç kaldım. Ama merak etme, düğüne yetişeceğim, tamam mı?
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Ve bugün evleneceğiz.
Neeti, ben seninle evlenemem. Senden büyük bir sır sakladım. Ben zaten evliyim ve bir karım var.
Gönül Sözüm yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.